Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven'da ev soyacağız. Bu arada küçük olmam gerekir evi soymak için. Çünkü en küçük, çünkü başka türlü soyulmuyor arkadaşlar. Bunun bir taktiği var, o yüzden yani böyle küçülüyorum. Şöyle evlere bir bakalım. Kimse ev mi almadı ya? <laughs> Ama bu ev biraz zor oluyor. Bakalım ya, hiç mi ev yok? Aha, bu ev çok güzel. Ya bu evi bir şey yapalım arkadaşlar. Evet. Bu arada buradan bunu alacağız ki bunun dediğim gibi bir taktiği var. Ben bunu kullanıyordum. Nerede? Şu en altlarda filandı. Bu arada birazcık tıkılabilir. Çünkü arkadaşlar yani e, şeydir birazcık tablet yavaş. Em, böyle kapıdan geçebiliyoruz. Umarım banlamazlar. Çünkü banlanınca sıkıntı oluyor. Heh, bakın, bakın girdik şimdi buradan. E, ev mi soysak acaba yoksa sadece böyle baksak mı? Ama kimse yok sanırım. Bir dakika bakacağım. Kimse yok. Çok takılıyor arkadaşlar. Bayağı eski bir tablet çünkü. E, tuvalete girdim. Neyse arkadaşlar. Oyundan çıkmış. Oyundan çıkmış arkadaşlar. Şimdi baş bu eve girelim. Bakın bu ev e, güzel bir ev. Bu eve girelim. Bakalım bu evin sahibi niye oyundan çıktı bu arada? Prenses diye biriymiş bu evin sahibi arkadaşlar. Aa, çocuğu var. Çocuğu var arkadaşlar. Çocuğunu da rahatsız edeceğiz. Edeceğiz şimdilik. Bak, bakıcısı yok mu çocuğun? Yani benim gibi gerçek soygunlar da girebilir evine. Girdik arkadaşlar. Aa, bu Steve. Aa, Buse Duygu mu? Gerçekten Buse abla mı ya? Aa, bakacağım bir karakterden. Yok, o değil. Banlayacak mı beni acaba arkadaşlar? Kesin banlar bence arkadaşlar. Kesin bir şey isteyecek annesinden. Duruşa bakar mısın?
Neyse ben arkadaşlar bu evden çıkayım. Benim burada işimiz yok. Çocuklu bir aile. Nasıl çıkacağım şimdi ben? Çık- girişi kolay ama çıkışı zor arkadaşlar. Neyse çıktık. Şuradan bir araba mı alsak? Bu arada premiumlu, premiumluğum yok arkadaşlar. O yüzden yani bence bunu alabiliyoruz. Aa, bak, bakın o ev soya, soyalım ama soymayacağız. Biz sadece geziyoruz. İleride de soyabilirsiniz. Soymamı istiyorsanız beğenip like beğenip like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. İkisi de aynı şey gerçi. Garajını açık bırakmış. Biz de böyle kolayca girdim arkadaşlar. Hiç buna gerek kalmadı. Şöyle bunu da artık. Ama yani şimdi bizim girmişken o zaman çalayım mı parayı acaba ya? Çalacağım girmişken o zaman paranı. Ee, şimdi şimdiden geçmiş olsun. Buradaydı bu evlerde arkadaşlar galiba. Hatırladığım kadarıyla yani kasa. Evet. Şimdi buradan bomba alacağız arkadaşlar. Şimdi bombayı bulabilirsem buradan bombayı alacağım, patlatacağım. Ee, Rav zaten gelecek ona çaldığım parayı. Ama biz parayı çalacağız bunun içinden. Bomba nerede? Ha, burada arkadaşlar. Şimdi bombayı alıyoruz. Hazır mısınız? Umarım gelmezsin kardeşim. Evet. Arkadaşlar bam patladık arkadaşlar. Niye açılmadın kasacık? Kasa niye açılmadı? Arkadaşlar kasa açılmadı. Kasa aç. Aha açıldı. He he. Şuradan hemen paraları bir al alalım o gelmeden. Ben aldım paraları. Evet arkadaşlar. Şöyle bütün paraları. Aa, niye kapadın şimdi sen? Ay kapanmış. Yeri kapadı zannettim. Garajını bir anda arkadaşlar. Bu eve girelim. Bu eve gireceğim. Görmesin ama beni. Duvardan mı girsek bu sefer arkadaşlar, görmesini istemiyorum. İçerideyse de. Evet, çünkü banlayabilir. Hadi. Arkadaşlar kapıdan girmek daha kolay bence. Yani ben kapıdan giriyorum o yüzden. Hemen şimdi. Evet. Hadi. Hayır, bomba değil, bomba değil. Of, patlayacak. Heh, girdim arkadaşlar. Çok güzel beğenmiş bu. Ama ama güncellemede gelmişti zaten. Brookhaven güncellemesinde.
Buraya premiumlu olsa havuzda yapabilirdi. Benim laptoptaki hesabımda premiumluk var. Ama böyle ne güzel. Yani burada da ben ev soyacağız. Üst kata çıkabilir miyim ki ben? Acaba ben roommate değilim ya bu evde. Neyse. Şimdi kasayı ben bu evde de biliyorum yerini çünkü daha öncelerde de e, video çekmemiştim ama ev soymuştum arkadaşlar. Evet, şimdi bu, bu kapıdan bir geçelim. Giyinme odasında yani. Umarım giyinme odasında değilsindir. Ki değilsin. Oh, evde yok arkadaşlar. Ama şimdi daha riskli çünkü gelebilir. Evet, parayı alalım kaçalım. Parayı aldık arkadaşlar. Şimdi bence en kolay yöntem böyle yapalım. Aklıma geldi fikir. Bu ev, bu ev arkadaşlar. Bu evi seçtim şu anda ben. Ama bu yok, bu eve girmiştik sanırım. Evet, bu eve girmiştik. Ev kalmadı arkadaşlar. Buna şimdi girdik. Buna da girdik. Ha, buna girmedik arkadaşlar. Buna girelim. Buna girmedik. Ama bu son ev arkadaşlar. Çünkü e, gerçekten benim de yoruldum ya. O kadar ev çaldık, şey yaptık. Evet. Ama ben duvardan yapmam arkadaşlar. Ben kapıdan yaparım, daha kolay oluyor. Tamam, girdik. Bu, bu evin bakın bombasını bu evin bilmiyorum kesinlikle. Oda gezeceğiz. Acaba hangi odada bomba? Arkadaşlar neyse, ben bu evin bombasını bilmiyorum. Boş verin yani. Acaba burada mı? Bir dakika arkadaşlar. Acaba burada mı bomba? Aha, burada bulduk arkadaşlar. Şimdi bunu bomba dedim, şey kasa işte. Şimdi bombayı patlatacağız biz. Hı. Ama çok kenara gitti. Orada patlar mı ki? Aa evet. Paraları çaldık. Evet arkadaşlar, bu video bu arada bu kadardı. Bayağı çaldık zaten. Ben görüşürüz. Bay bay.